Koray birebir oynuyor Şahin'le. Koray Uzun Hasan zorladı, omzunu aldı rakibini. Çok güzel döndü. Zor bir üçlük, isabet yok. Berkay iyi taşıdı topu. Verdi pasını. Tekrar James Florence, Beno Mbala'nın üzerinden üçlük kaçıyor. Reboundu Berkay yaptı. İsabet. Florence pasını da aktardı. Koray içeride bomboştu. Koray Uzun Hasan çekti soluna doğru, verdi pasını Burak. İyi girdi baseline'den içeriye. Burak Erol. Berkay'dan tekrar Koray'a. Florence bomboş kaldı. James Florence üç sayı takımı. Burak çok iyi girdi araya. Mbala, Mbala zor da olsa çok iyi yetişti. Marlon Veal'ın yardımına çok zor bir G'ye savunmasında Koray. Şimdi Serkan fake'ine cevap aldı. Üçlü buldu. James Florence. Mbala. Mbala bitiremiyor. Mbala fake'ine cevap. James Florence en köşeye doğru pas. Florence'ın üçlüğü gelmişti az önce. Tekrar Emir adı güzel. Emir perdeden de faydalandı. Tekeli Menteşe. Serkan pasını indirdi. G'ye seken top. Emir bir de üçlük yolluyor. Bunda da isabet. Serkan top istedi, aldı şimdi topu. Serkan güzel bir pas indi içeriye. Sayı. Yiğit Baran döndü, bitirmek istedi. Başarılı değil. Marlon Veal faul. Ardından İlter. Erdem güzel bir ikili oyun. Tur etmeyi başardı. Sigortam Net otuz iki on beş. Özgür alır almaz zor bir şut. Aldı pozisyon. Doğukan zorladı ama isabeti bulamadı. Marlon Veal içeriği zorladı bir kez daha. Faul kararı. Çemberden uzak. Erdem şimdi o ikili oyunu kurdu. Tek elle atış bitti. Perdelerden aldı topu. beş saniye kaldı. Florence en köşeye iyi pas. Erdem İlter. iki sayılık bir atış. İsabet. Cem tempo kazandı oyun. Marlon Veal verdi pasını. Geçiş oyununda üç sayılık atış kaptandan isabetli. yirmi beş. Çok iyi girdi içeriye. Basket faulü. Ama farkı istediği oranda azaltabilmiş değil. Ev sahibi takım köşeden bir de üçlük geldi. Muhammed Ali'nin perdesi vardı. Üçlüyü yolluyor. Beno Mbala G'nin üzerine gitti. Omzu dayadı. Atışını kullandı. Şimdi James Florence üçlüyü yolluyor. Alır almaz. Yine Ostap'ta G ile birebiri. Yine James Florence'la ters eşleşme vardı. İlk anda iyi alamadı topu. Şimdi Burak üç sayılık atışını kullanıyor. Burak Sadece altıda bir ile belki de bulabileceği yeni sayıyı buldu. Marlon Veal tepeden zor bir üçlük. Marlon Veal perdede. Terse gitti Marlon Veal. Zor bir atış tek eliyle. Sırtı dönüktü, pas atacak arkadaşını aradı James Florence. Baseline'dan dışarıya iyi bir pas geldi. Serkan Menteşe'nin Hamlet'in sayıları farkı dokuza çıkardı. Burak Erol hemen seken top Serkan'da kaldı. Serkan pasını verdi. Yiğit Baran. Özgür.
Özgür'den pas. Burak Türsen fake'ine cevap aldı. Penetre etti. Tek eliyle Burak. İsabeti Erdem İlter top halen kendisinde. Bir anda bomboş kaldı sol forvette. Erdem İlter. İkinci bloğu Cihat Mert Ali Dalgalı'nın geçiş oyununda James Florence üçlüyü yolluyor. İsabeti. Burak Erol'la Doğukan Şanlı arasında da bir diyalog vardı. Emir Adı güzel. Üçüncü çeyrekte Marlin Will. Will tepeden üçlüye yöneldi. İsabeti de buldu. Marlin. Marlin Will el üstü bir üçlük daha yolluyor. İsabetli değil ama rebound geldi orada ve çok da güzel. Burak Erol top halen kendisinde. Boş kaldı sağ forvette Doğukan ondan. Doğukan'ın pası geldi. Mehmet Özdoğan ve Mehmet kendisi zorladı. Will. Marlin Will taşıdı topu. Geçti rakip yarı sahaya. Will'ın pası Burak Erol. Geçiş oyununda üç sayılık atış isabet. Bana kadar bu sayıyı geçmeyi başardı. James Florence çok iyi sıyrıldı. Mehmet Özdoğan bir de üçlük mü kaptandan? Pas geldi. üç sayılık atış geliyor Burak Türsen. Son beş buçuk dakika mücadelede James Florence kritik bir üçlük basket faul. Son üç dakikaya da şimdi girdik. Marlin Will çok güzel. Özgür. Marlin Will koşuyu yaptı. İlk atışı kısa. İkinci ve son atış. Bunda ise yetmiş iki yetmiş gireceğiz. Erdem İlter. Embala. Perdedeydi. Marlin Will üçlüğü kullandı. Kısa kaldı atış. Erdem İlter penetre üzeri şuta yönelmişti. James Florence zor bir üçlük. İsabetli değil. Savunmasında Emir var. Will yerde kaçırıyor. Erdem İlter. Erdem pası güzel noktaya. Erdem soktu Alagöz Holding Iğdır Basketbol. Marlin Will üç sayılık atış el üstünden isabet. Erdem İlter'in pası. Pas geldi Emir'den ekstra pas. Doğukan'a kaldı o şut Doğukan. Marlin Will. Marlin Will bire biri çekti bir adım geriye. üç sayılık atış Marlin. Doğukan topu oyuna soktu. Serkan döndü. Serkan ayak çizgide. Top kaybı. Marlin Will. Faul hakkı yok iki takımında Will. İlerledi. beş saniye var. Şimdi Burak. üç sayılık atış. İsabetli değil. Tek elle atış geldi. İsabetle geldi. Süre. Çok zor bir ihtimal. Florence elinden çıkar. Erdem İlter yine girdi içeri Erdem Embala'nın üzerinden. Bilirse. Marlin Will yine bir adım geri attı. üç sayılık atış. Burak Türsen'in perdesi. Marlin Will top halen kendisinde. Step back yaptı. iki sayılık atış. Mal Erdem İlter. Emir adı güzel. Emir verdi pasını. Yiğit Baran tek eliyle. Serkan fark dört. Serkan Menteşe. Yiğit Baran. Yiğit Baran basket. Derinin ilk uzatmasında. Marlin Will. Marlin Erdem. James Florence iyi sıyrıldı. James Florence'ın pası çok güzel. Tek eliyle Yiğit Baran. Serkan kritik atışlar. Kaçırıyor ilk.
Serkan bunda Özgür. beş saniye kaldı. Özgür kaptan zorladı pozisyonu. Panyalı yüz seksen dokuz James Lawrence. Pası geldi Serkan. üç sayılık atış. İsabet yok. Rebound. Özgür. Marlin Will girdi içeriye. Yerde bir faul. İşte geldi. Bunda da isabet. Son otuz saniye. Erdem İlter. Erdem pasını aktarmak istedi. Yine savunma girdi araya. Marlin Will. Topu da kurtardı Marlin Will faul. Marlin Will. ikide iki mi? Hayır. ikide bir ama. Rebound geliyor. Bu kez iki. James Lawrence fark altı. James Lawrence top kaybı çok rahat. Muazzam bir geri dönüş. Marlin Will'ı görüyorsunuz.